Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rengarenk hobi evim kanalımda yine sizlere çok güzel bir çiçekle geldim. Bu çiçeğimin adı ise Alacalı Peperomia. Bu bir sukulent cinsidir arkadaşlar. Şu şekilde yaprakları geniş, etli, dolgun bir yaprağı var arkadaşlar. Suyu sever ama ne zaman sulayacağız? Hepimizin sorduğu çiçeklerde merak ettiği bir soru bu arkadaşlar. Ne zaman sulayacağız? Toprak kurumadan asla sulamayalım. Ve ay iki günde bir, ay çarşamba sulama saati, perşembe sulama saati gibi gün belirlemeyin. Çiçeklerinize sürekli bir kontrol edin. Bakın, ben sürekli bakıyorum böyle mesela sabahları ya da herhangi bir bitki besini vereceğim. Bakıyorum hangisinin suya ihtiyacı var, hangisi susamış. Önce onu suluyorum, sonra diğerlerini. Ve bu şekilde de olunca nasıl oluyor? Çiçeklerimiz susuz da kalmıyor. Su ihtiyaçlarını da gidermiş oluyorlar. Alacalı peperomia da o şekilde toprağı kurumadan sulamayacağız. Ve saksısı da değiştirirken kökü saksıyı sarmadan yeni bir saksıya geçmeyin. Ve birdenbire de kocaman bir saksı olmasın. Bir tık büyüğü bir saksı olursa çok güzel büyürler arkadaşlar. Ben şimdi saksısını değiştireceğim. Bakalım beraber yapalım arkadaşlar. Bu gidişle sizleri de kendim gibi çiçeklerle ilgili bilgilendirerek bakıyorum, birçok arkadaşım bu şekilde çiçeklere merak sarmaya başladı. Benden bilgi alıyorlar. Bakın şurada bir toprağında da kuruma olmuş, yapraklarını silmemiz gerekecek. Tamam. Melis'ciğim, anneciğim, şu şekilde köklerini bakıyorum şöyle. Şunları bunun içine yapabiliriz. Bakın. Hatta iki tane ayrı da yapabilirim ama ayırmayacağım. Bu çiçeklerimi hep tek saksıda büyütmek istiyorum. Önce birazcık şöyle. Ve şu şekilde de. Buradan.
Şu şekilde kökünü de yerleştiriyorum. Evet. Önce bir bu şekilde önce bir yapraklarını, şu diplerindeki toprakları temizliyorum. Şu şekilde bir de suyumuzu veriyorum. Fazla gelen suyunu mutlaka dökelim arkadaşlar. Bir de yapraklarını bu şekilde pamukla, nemlendirilmiş bir pamukla silebilirsiniz. Bakın şu şekilde olmuş. Bütün çiçeklerinizi bu şekilde silebilirsiniz arkadaşlar. Nemli bir pamuk. Hiçbir şey kullanmadım arkadaşlar bunda. Biraz yaprakları hoşuma gitmedi. Evet. Özellikle alt yaprakları bakın. Bu şekilde temizliyorum. Bakın. Yapraklarını da bu şekilde temizledim arkadaşlar. Yine bakıyorum. Evet. Şu yaprağını da yine temizleyelim. Daha canlı oldu. Bu videomuzda alacalı peperomia çiçeğimizin saksısını değiştirdik. Yeni saksıya aldık. Çiçeklerinin, yapraklarının bakımını, temizliğini yaptık arkadaşlar. Alacalı peperomia çiçeğimiz 20 derecenin altındaki sıcaklıklara çok dayanıklı değildir arkadaşlar. Kış aylarında mutlaka sıcak ortamlara, ev ortamına, oda sıcaklığındaki bir ortama alalım. Onun dışında yılda bir kez gübreleme ihtiyacı duyar.
Ve diğer gelişimlerini, çiçek açmasını ve diğer büyüme aşamalarını da sizlerle paylaşacağım. Bu şekilde videolarımın devamı için kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Yeni videolarımdan haberdar olmak için de bildirimleri açarsanız ben yeni video paylaştığımda sizlere de mesaj gelecektir arkadaşlar. Sizlerin de bilgisi olacaktır yeni ve farklı çiçeklerle ilgili videolarımdan. Ve ayrıca yeni videolarım içeriği ne olsun, hangi çiçeğin bakımını merak ediyorsunuz ya da hangi çiçekle ilgili kafanıza takılan sorular var, bana Instagram'dan, YouTube'dan yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizlerin bütün sorularına itinayla cevap veriyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz.